Ne var burada? Bunu süreceğim. Bir de True Match süreyim bugün. Yine akşam çıkacağımız için ne yapıyoruz? Daha süslü olacağız dedim ve göreceğiz şimdi ne kadar daha süslü olacağım. Önce ben aldım şu zımbırtıyı. Bakın şunu aldım. Sürüyorum. Kendimi aydınlatmak istiyorum. <laughs> Pırıldamak istiyorum. Pırıldamak ama. Parıldamak değil. Pırıl. Siz bilmiyorsunuz doğrusunu. Ben biliyorum. Şöyle şuradan aynadan baka baka yapayım. Aşklarım yiyeyim bir tanelerim. Bu arada gruptan gördüm. Size ne? Burada mı bilmiyorum ama bir arkadaşımızın doğum günüymüş. Son anda gördüm. Onu kutlayayım. Kendisine iletirsiniz. Ya da buradaysa direkt kendim bizzat ileteyim. Azra'cığım doğum günün kutlu olsun. Nice nice mutlu, musmutlu, güzelliklerle dolu yılların olsun. Seni seviyorum. Ay nasıl parıldıyor. İyi bir şey bu. Sonra hemen kaşlar. Biliyorsunuz makyajdan önce kaşlar yapıyoruz. Bu önemli. Zaten sadece boşluklarımı dolduruyorum. Hatta boşlukları bile doldurmuyorum. Yani yanlış. Kirpiklerim döküldü ya. Ay kirpik ne ya? Kaşlarım döküldü. Nazar. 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 Sonra aldım şu zımbırtıyı, biliyorsunuz yeni öğrendim bunu. <laughs> Bunu da kaşlarımızı sabitliyoruz. Eğlenceye gideceğiz bugün. Ya yuh. Yuh Buse yuh. Nasıl sürmek ya? Alma. Yeni öğrendim. Leyla, Tayfun, Mertoli ve ben. Anormallik oldu kaşlarımda. Çok taradım. Hı.
Yes. Sonracımına ay ben giyindim. Kombinim göstereyim. Giyindim ben bu sefer. Önden giyindim. Böyle bir tulum giydim. Böyle bir kemer taktım. Bence yeter çok bile. <laughs> Adam olanı çok bile aşkılar. Düşeceğim ha. Bu yemin ederim bu sandalye bir şey oluyor. Bu sandalyeye bir şey taşımıyor beni. Hemen şimdi süngerlerimi ıslatıp geliyorum. İnşallah canım. Ama günah. Şey ya, kemer tutuyor onu. <laughs> Tamam. Şimdi foundation. Kız bu açık değil ya. Yanlış almışım. Açık olanı almam lazım. Bunu alayım. Bu kullanılmış herhalde. Çok heyecanlı oldum arkadaşlar. Hemen hazırlanmak lazım. Çönemde süngerle pıttır pıttır yapıyoruz her zamanki gibi. Çok tatlı bir yere gidiyoruz bu arada. İnşallah fotoğraf çekinebilirim. Kaşıma sürdüm. Ne yaptım? Kaşıma sürdüm. Nasıl geçecek o şimdi?
Tulum üstümdeki. Ay bu fondöten de ne olay bu fondöten ya. Allah seviyorum ya. Yapıyor bu işi True Match ya. Böyle var ya arkadaşlar, kaymak gibi yapıyor. Kaymak. Ya da kaymamak. Gerçekten kaymak gibi yapıyor. Sonra geldim. Çok şakacıyımdır. <laughs> Doğru. <laughs> Kaşıma sinir oldum. True Match. Geçti. Sonra arkadaşlar kontürken biliyorsunuz her zamanki gibi bu sefer bunu kullanacağız. Kiko'nun bu şeysinden. Ay, kontür şeysi. Concealer'ı sonra süreceğim. Topucuk yaptım bir de. Ya Allah kahretmesin beni ya. Yanlış kapak taktım. Uf, yoruldum gene. Gene yoruldum. Gene yoruldum. Sonra zımına şuraya bir şey takayım ben, dur. Rahat hazırlanamıyorum. Şimdi kontürkemizi yayıyoruz. Gıcığım. Var mı diyeceğim? Hadi yallah o zaman yayınımdan yallah. Akşam yayın inşallah gelir hayatlarım. Yani gürültülü bir yer olacak ama kısa da olsa açarım. Masaya koyarım. Oradan olmadı en kötü. Aa, Nazu.
Burun K. Burundan önce göz altımız. Eve gelince hayatım, eve kim bilir nasıl geleceğiz? Nasıl söz vereyim şimdi ben eve gelinceki yayın için? <laughs> Eve gelince ben genelde uyuyorum. <laughs> Genelde bayılıyorum. <laughs> Yaşlandım arkadaşlar, ben artık genç bir insan değilim. Kafam götürmüyor. Ve pıttır pıttır bakın. Görüyor musunuz? Anlatmam gerek yok. Yayıyorum. Ay çok komik bir anımı anlatayım size. Bir gün yine böyle eğlence bir şeyine gittik işte. Böyle alkollü. Çok da içmem ben bu arada alkol. Yani sevmiyorum alkolü, daha doğrusu tadını sevmiyorum. Böyle işte eğlenceye falan gidersek bir iki bardak. Ama hemen çarpılma özelliğine sahibim. Bünye alışık değil. Allah'ım ya, bir dakika şunu yaymam lazım önce, odaklanamıyorum. Neyse gittik işte Mertoli ile. Mertoli bir de benim arkadaşım işte, Mert'in arkadaşı falan hep beraber böyle. Ay eve geldik. Aa pardon pardon, o değil, öyle değil. Ben ayrı gitmiştim. Arkadaşımın bir doğum günüydü, bir kız arkadaşımızın. Biz kızlarla kutlayacağız falan işte. O da böyle eğlence mekanı. Neyse gittim, Mert beni çıkışta almaya geldi. Ondan sonra ben tabii bayılıyorum arkadaşlar. Sağa sola savruluyorum. O kadar komikti ki. Mert gördüm tabii, böyle bir, hemen bir içime sokasım geldi. Tabii böyle sarıldım falan, aşka gelmişim nasıl? İki kadeh içince ben yani hani öyle bir durum. Sonra <laughs> eve gelmişim, videomu çekmiş, oradan ben de gördüm kendimi. Aa kapı çaldı, Mertoli geldi. Geldim. TikTok. Hazırlık yayını yapayım. <laughs> Salak. Üf, yarım kaldı hanım ya. Neyse. Ya. <laughs> Aşkım küçük çocuk gibi görünüyorsun. <laughs> Ben de bir anımızı anlatıyordum.
Ya ne var? Ne var?
Babacı sen geldin. Özlemiş seni.
Ne yapsın, heyecanlanıyor çocuk. Şeyi anlatıyordum aşkım. Hani ben bir kere doğum gününe gitmiştim. Sonra sen beni almaya gelmiştin. Sonra ben eve gelince seni çok seviyorum diye ağlamaya başlamıştım. <laughs> Alkolü bana yara.
Videosu var. Videosu var.
<laughs> Sonra ben işte durduk yere ağlamaya başlamış. Ben şöyle de diyor, beni konuşturmaya çalışıyor. Hani kafam güzel şimdi kıstırıyor beni. Hani işte niye ağlıyorsun falan diyor. Ben diyorum ki seni çok seviyorum. <laughs> Seni çok seviyorum falan diye ağlamaya başlamış ya. <laughs> Komik. Aşkım hadi hazırlan. 7'ye yetişecektik. Bari 7.30'a yetişelim.
Hazırım.
Nasıl yani?
Gömlek değiştireceğim o kadar.
Ha.
Ne var Laura? Ha, ne var? Ne oldu? Heh, söyle. Karşı.
Çok komik ya arkadaşlar.
Cennet Mahallesi mi izliyor?
Ne aşkım?
Cennet Mahallesi mi izliyor?
Yok hayır, YouTube açmıştım müzik açarım diye, kaldı öyle. Ana sayfada da Cennet Mahallesi var, anlayamadım. Sen açıyorsun herhalde onu.
Bana son herkes sofralar.
Bülbül gibi şakıyor. Her geçen yıl birer birer masadan eksiliyor dostlar. Ay ne güzel yaptım burun kontürümü kız. Öğrendim ha. Öğrendim bir şeyler. Sonra zımına speak Arabic. Ya Habibi, I don't speak Arabic because I don't know Arabic.
İtalyan zili banzili yesen de yiyemez diyor.
<laughs> Ne dedin?
İngilizce konuşmamızdan
Şöyle far süreceğim. Yani çok böyle şöyle kahvemsi bir şey. Şöyle azıcık geçerim sadece. Çok far sürmeyeceğim. Eyeliner çekeceğim. Sadece bir böyle gölgelik hani olsun maksat.